Trendyol Süper Lig'de dev derbinin hakemi açıklandı. İşte on dördüncü haftanın ve Fenerbahçe Galatasaray derbisinin hakemleri. Haftanın açılış maçı Kocaeli'de oynanacak. yirmi sekiz Kasım Cuma günü saat yirmideki karşılaşmayı Oğuzhan Çakır yönetecek. Cumartesi günü saat on dört otuzda Rize'de oynanacak Çaykur Rizespor Kayserispor maçının hakemi Cihan Aydın. yirmi dokuz Kasım'da oynanacak Gaziantep Futbol Kulübü Eyüpspor maçının hakemi Ömer Tolga Güldibi. Cumartesi akşam yirmideki Kasımpaşa Başakşehir maçını Atilla Karaoğlan yönetecek. Cumartesi gününün son maçında Trabzonspor Konyaspor karşılaşmasında Alper Akarsu düdük çalacak. Pazar günü Trendyol Süper Lig'de iki maç var. on yedide Antalyaspor Göztepe maçının hakemi Adnan Deniz Kayatepe. yirmide oynanacak Karagümrük Beşiktaş maçını ise Halil Umut Meler yönetecek. Avrupa sahnesine çıkan temsilcilerimizin maçları bir Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat yirmide oynanacak. Samsun'da oynanacak Samsunspor Alanyaspor maçını Kadir Sağlam yönetecek. Ve dev derbinin hakemi. Kadıköy'de oynanacak Fenerbahçe Galatasaray maçını yönetecek hakem Yasin Kol. Keyifli ve bol gollü bir Süper Lig haftası diliyoruz. İyi seyirler.